Herkese merhaba arkadaşlar, ben psikolojik danışman Serdar Ergün. Yeni bir son dakika bilgisiyle karşınızdayım. iki bin yirmi dört Y K S sonuçlarının açıklanmasının ardından Ö S Y M ön bilgilendirme kılavuzunu da açıkladı. iki bin yirmi dört Y K S Yükseköğretim Programları ve Kontenjanları kılavuzu on altı yirmi üç Temmuz iki bin yirmi dört tarihleri arasında Ö S Y M'nin w w w nokta o s y m nokta gov nokta t r adresinden yayınlanacaktır denildi. Yani asıl kılavuz on altı yirmi üç Temmuz tarihleri arasında yayınlanacak arkadaşlar. Şu an yayınlanan kılavuz ise ön bilgilendirme kılavuzu. Tabi sonradan yayınlanacak olan kılavuzda çok fazla bir değişiklik olmayacak. Şu anki kılavuzdaki ufak tefek hatalar düzeltilir. Belki kontenjanlarla ilgili değişiklikler olursa bunlar yapılır. Bunun dışında şu anki kılavuza göre tercihlerinizi yapabilirsiniz. Tercihlerinizi yaptıktan sonra son kontrolleri asıl kılavuz yayınlandığında yapabilirsiniz. Şu anda kılavuzda yayınlanan tarihlere göre de tercih dönemi belli olmuş durumda arkadaşlar. yirmi beş Temmuz'da tercihler başlayacak. yirmi beş Temmuz Perşembe günü başlayacak. iki Ağustos Cuma günü sona erecek. Şu anda tercih döneminizde belli olmuş oldu aslında. Bu tercih döneminde bir değişiklik olacağını düşünmüyorum. Belki tercih döneminin sonuna doğru bir sıkıntı olur, yetiştiremeyenler olur, sistemsel bir arıza olursa o zaman birkaç gün uzatma yapılabiliyor. Ama bunun dışında şu anda tercih döneminde netleşmiş durumda. Bu tarihler arasında tercihlerinizi sisteme girebileceksiniz. Ama önceki videolarımda da söylediğim gibi bugün itibariyle zaten tercih dönemi başladı. yirmi beş Temmuz'u beklemenize gerek yok. Artık araştırmalarınızı yapacaksınız ve tercihlerinizi yapmaya başlayacaksınız. Tercihlerinizi güzelce araştırın, şehirleri araştırın, yurt imkanlarını araştırın, ev kiralarını araştırın, ekonomik durumu, ulaşımı, her şeyi araştırmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Rastgele tercih yapmayın. Eğer tercih konusunda bir problem yaşayacaksanız da bence uzman birinden destek alın. İster okulunuzdaki rehber öğretmenlerden, ister dershanenizdeki öğretmenlerinizden, isterseniz özel kişilerden yardım alabilirsiniz. Benden tercih danışmanlığı almak isteyenler varsa onlar da Instagram üzerinden mesaj atarak bilgi alabilirler. Benim söyleyeceklerim şimdilik bunlar da arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Yeni bilgiler geldikçe videolar paylaşmaya devam edeceğim. Bu yüzden kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi lütfen unutmayın. Yeni videolarda tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.